Selam canlarım, selam. Yeni bir videodan herkese selam olsun. Oh, Bismillahirrahmanirrahim. Saati göstermek istiyorum size. Ve yeni videomu başlatıyorum. Ve yollara düştüm, gideceğim. Hemen telefonumu bir bırakayım. Gece yarısı yollara düştü Yeliz bacınız arkadaşlar. Nereye gidiyor acaba? <laughs> Alişimi almaya gidiyorum arkadaşlar. Alişimi alayım geleyim Allah'ın izniyle bakalım. Hala sabahın saat beş, ışıklar falan. Haydi gidelim bakalım. Samsun Emniyet Müdürlüğü'nün oraya geldim arkadaşlar. Ali'yi uğurladığımız yere geldim. <laughs> İçimde pijamamla beraber. <laughs> Ee, otobüs daha gelmedi. Size de söylemedim. Sürpriz olsun istedim arkadaşlarım. üç hafta e, kalacak diye biliyorduk. iki haftada görevini tamamladı. Çok şükür Allah'a sağ salim de geldi diyebiliriz. Saat dört buçukta yazdım ona neredesin diye, e, saat kaçta burada olursun dedim. Hani Emniyet Müdürlüğü'nün oraya mı geleceğim dedim. Şu an Kavak'tayım dedi. Saat e, beşe yirmi beş kala falan. Kavak'tayım dedi. Saat beşte ineceğim dedi. Ne zaman çıkayım dedim. Çık sen dedi. Saat şu an tam beş sayılır. Bakalım, bir gözüm de e, <laughs> aynada otobüs geliyor mu acaba diye bakıyorum. Burada iki tane daha araba var arkadaşlar. Artık eşini mi babasını mı kimi almaya geldiler bilmiyorum ama geldiler. Yani onlar da benim gibi e, karşılamaya gelmişler. Çocuklar güya benimle beraber babalarını karşılamaya gelecekti arkadaşlarım ama gelirken seslendim. Cansu hiç uyanamadı bile. E, Caner bir uyandı. Ben gelirim anne dedi. Yalnız mı gideceksin dedi. Sonra baktım kalkamıyor. Üstünü ört yavrum dedim. Yorganı tuttu çekti üstüne. Öyle olunca ben de tek başıma atladım geldim. Çok şükür bakalım. Alayım Alişimi gideyim hayırlısıyla. Şurada ileride bir otobüs gördüm sanki arkadaşlar. Şu arabanın önünde. Galiba o. <laughs> Geldi. Ay Allah'ım şükürler olsun. Bakın. Ay Allah'ım hasretle bekleyen herkesi kavuştursun inşallah. Sağlıkla, sıhhatle gönderdiği gibi gelmeyi nasip etsin Rabbim Yaradanım. Herkesi inşallah. Bakalım. Çok şükür.
Bir otobüs dolusu vatan bekçisi arkadaşlarım. Görevlerini yaptılar, geldiler çok şükür. Ve geliyor arkadaşlar. Yeni ayakkabı almış. <laughs> Hayırlı olsun ayakkabıların, hayırlı olsun.
Ya deniz fenerinden.
Deniz fenerinden mi? Hoş geldin.
Otur parçalandı.
Bagaj, bagajı mı açalım?
Aç bakayım. Dur. Şimdi.
Arka boş ya. Ver. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Parçaladın öyle mi? Hadi. Bu ne bu?
Evet.
Anahtarı al. Biz evimize gidelim. <laughs> Gö- gö- görev yeleği elinde. Aşklarım, minnoşlarım. Ezan mı dinliyorsunuz burada? Ha, öyle ezan okunuyor arkadaşlar. Biz uyandık. Biz uyandık. Minnoşlar bizden önce uyandı tabii. Biz uyandık derken Ali Beyciğim hala uyuyor. Kuşum günaydın. Günaydın kuşum. Parçala çocuğum. Ha. Anne. Anne. Bal peteği. Bir güzel kahvaltı hazırlayayım Allah izin verirse. Ondan sonra güzel bir kahvaltı yapalım. Hava da güzel görünüyor bakalım. Yağmur falan yok herhalde bugün. Parçalama oğlum. Parçalama kilimimizi anneciğim. Parçalama. Güzel bir pişi hamuru yoğurduktan sonra kahvaltı hazırlığına başladım arkadaşlar. Pişi hamurum mayalansın. Ben de burada şöyle çıkardığım konservemi menemen yapayım. Özellikle bakıyorum içinde biber var mı diye arkadaşlar. Çünkü az kaldı. Yani biberli olanlar az kaldı. Soğanımı da getirdim. Hemen şöyle tavama alacağım ve bir güzel kaynatacağım. E, yumurta kırar mıyım kırmaz mıyım bilmiyorum. Hatta altını açayım. Yağını da ekleyeyim. Yumurtayı artık çocuklara sorarak hareket ederim arkadaşlar. Nasıl isteyecekler bilmiyorum. O yüzden ona karar vermiş değilim. Hemen şimdi soğanımı doğrayıp bir güzel menemenimizi yapmaya başlayalım.
Arkadaşlarım bakın Ali Beyciğim bavulunu boşaltmaya başladı. Kirlileri çıkarmaya başladı. Sadece bunlar kirliymiş. Lokmanım da yattı yanına. Ha, üzüm de orada yatıyor. Annem diğerlerini yıkayabildin mi öyle?
Evet.
Orada çamaşır makinesi olduğu için yıkamış arkadaşlar.
Kararmış ne öyle?
O zaman ben geçeyim kahvaltı hazırlığına devam edeyim. Minnoşum. <laughs> Özledin mi sen babanın kokusunu? Ha? Sen de mi özledin? Sen de mi özledin annem babayı? Allah'ım ya Rabbim, kahvaltı sonrası ben hemen bunlara bir el atacağım bakalım arkadaşlar. Heh, lokumanım kaçtı. Şunu hemen kirli sepetine atayım. Şöyle bir bakalım hamurumuza. Mayalanmış mı arkadaşlar? Hemen onu da yapmaya başlamam lazım. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel mayalanmış. Şöyle hamurumuzu toparladık arkadaşlar. Şöyle yumuşacık bir pamuk gibi hamurumuz var. Şimdi bunu böyle ortadan keseceğiz.
Yumuşak olması şart arkadaşlarım. Çünkü çünkü böyle pamuk gibi pişilerimiz olsun istiyorum. Şöyle elimizi unlayıp hamurlarımıza şöyle yuvarlak şekiller verebiliriz. Şöyle pişilerimi hemen sofraya alıyorum. Menemenimi de alıp sıcacık sıcacık yiyelim bakalım, karnımızı doyuralım. Adam geldi, hemen evdeki görevine de başladı arkadaşlarım. <laughs> Çaylarımızı doldurmaya başladı. Ben de şöyle menemeni aldım. Şöyle kahvaltımızı yapalım bakalım. Çatalım yok soframda, çatalımı da getireyim. Ay pişi Cansucuğum bir tane tattı. Çok güzel olmuş anne dedi. Pamuk gibi olmuş dedi. Tarifini yemek kanalımda inşallah paylaşacağım arkadaşlarım. O zaman bize afiyet olsun. Allah bereket versin. Allah'ım olmayanlara da versin. Tekrardan Aliş'e de hoş geldin diyelim.
Hoş bulduk.
Bir selam ver arkadaşlarımıza. İki haftadır göremiyorlar seni.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
<laughs> Çok yorgun, çok yorgun arkadaşlarım.
Yorgunum.
Gerçekten o kadar yorgun ki eve gelirken e, yolu izi bile karıştırdı yani. Kafası o kadar dalgındı. Allah bereket versin. Mutfağın işi bitti sayılır arkadaşlar. Şöyle balkona geldim. Dedim şöyle yerlerin akşamdan kalan kurabiyesidir, e, bir şeyleridir işte. Onları bir süpüreyim dedim. Sehpayı da daha şimdi götürdüm salona. Bir süpürelim bakalım. Azıcık e, buranın da tozunu alalım.
Ben bugün öğlende size yağmur yok bugün dedim değil mi arkadaşlarım? <laughs> Bakın yağmur var. <laughs> Samsun soğudu. Dün tişörtle geziyorduk. Bugün kazaklara dönüş yapacağız tekrardan. Yağıyor, güzel yağıyor arkadaşlar. Ee, ben anlayamadım yani lodos niye oldu? Hava değişiminden oldu zaten. Soğuk havayla sıcak hava yer değiştirdi. Boşuna mı o kadar esti dün? Ee, akşam da çok esiyordu arkadaşlar. Yasemin'i götürürken de çok rüzgar vardı. Öyle. Şöyle bir yağmuru da size göstereyim istedim. Can bacılarım, can arkadaşlarım, güzel gönüllü, güzel dostlarım. Ay <laughs> o kadar yorgunum ki size bir hal hatır sorayım dedim arkadaşlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Her şey gönlünüze göre oluyordur. Rabbim de güzel gönlünüze, kalbinize göre versin inşallah. Cansucuğum kapımı çeker misin? Ses gelmesin diye kapıyı kapatmıştım ben. Teşekkür ederim. Arkadaşlarım dünkü temizliğin üstüne, misafirin üstüne Aliş'in de gelmesini beklediğim için o kadar uykusuz ve kendimi yorgun hissediyorum ki size anlatamam. Ama siz beni anlarsınız biliyorum. Sabah altıya geliyordu uyuduğumda ve uyandığımda da on iki falandı işte arkadaşlar. Çok yorgunum. Yani temizliğin vermiş olduğu yorgunluk da var. Çünkü akşama kadar hiç durmadım dün, gördünüz. Evimi pırıl pırıl yaptım. Misler gibi oldu valla. Çok da güzel oldu. Yani temizlik gibisi yok. Aynı fikirde olduğumuzu düşünüyorum bu konuda. Ee, kahvaltı sonrası mutfağımı topladım. Bulaşık makinemi çalıştırdım. Çamaşır makinemi çalıştırdım. Şimdi makine de bitti. Ee, Caner'in okul formasını falan da yıkamam gerekiyordu. Ağzım da yara olduğu için konuşmakta ve yemekte içmekte de çok zorlanıyorum. Ee, unuttum yani dün telaşla çamaşır yıkamayı falan unuttum. Ali'nin bazı kıyafetleriyle beraber Caner'in kıyafetini de attım, okul kıyafetini falan. Ondan sonra şimdi onu da hemen peteğin üstüne koymam lazım. Diğerlerini de asmam lazım. Dışarıda yağmur da var. Balkonun içine asarım bu sefer. Çünkü hani evin içinde kokmasın derken bile düşünüyorum yani. Çünkü balkonda da üç dört günde kurumuyor. Her neyse geçelim çamaşır işini bacılarım. Sizler neler yaptınız, nasıl geçiyor günleriniz? Ee, ben böyle kendimi <laughs> bugün yormayacağım dedim. Yormadım da ama yine de böyle dünün yorgunluğu üstümde olduğu için kendimi çok yorgun hissediyorum. Neyse, yorgunluğu bırakıyoruz bir kenara. Olması gerekenler oldu. Yapılması gereken işlerim yapıldı. Ee, akşamleyin böyle videoyu e, düzenlemem çok e, hani uzun sürüyor. Bir de böyle elli dakikalık, altmış dakikalık şeyleri böyle kısaltıyorum, kesiyorum, biçiyorum falan. Her neyse böyle iki üç saat uyumuş olsaydım hani bu kadar yorgun hissetmezdim. Neyse hiç önemli değil. Ali'cim sağlıkla geldi ya, çok şükür Allah'a. Ali'nin geldiğinde giden arkadaşlar da oldu. Yani otobüs yenileri götürdü, yeni göreve giden arkadaşlarını götürdü. Ali'leri aldı getirdi. Allah'ım onların da hayırlısıyla dönmesini nasip eylesin. Düşünüyorum bir taraftan ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım. Ali açısından da düşünüyorum. Hani oralarda yemediği, içmediği bir şeyler yapayım istiyorum. Şöyle güzel bir kahvaltı hazırlamak istedim. Onun için. E, düşünüyorum, düşünüyorum. Evde öyle sebzem falan da yok arkadaşlar. Yarın pazartesi Allah izin verirse yarın pazar, pazara gideriz. Aklıma ne geldi? Vallahi iyi ki şunları yapmışım bacılarım. Konservem geldi. Fasulye konservem. Çocuklar da seviyor. Dedim hemen şöyle bir e, taze fasulye konservesi açayım. iki üç tane kaldı arkadaşlar. O da bitmek üzere. Hemen soğanımı falan bir kavurayım arkadaşlar. Yemeğimi yapayım. Ondan sonra el işi yapmaya geçeceğim. Allah izin verirse. Geçen akşam Cevriye ablaya gittiğimde ay el işi yaptım, sohbet ettim, çay içtim. O kadar keyif aldım, o kadar mutlu oldum ki anlatamam size. Bakın hemen <laughs> modum değişti yani, enerjim değişti el işi deyince. Keşke hep zaman ayırabilsem, hep yapabilsem, ortaya bir şeyler çıkarabilsem. Tam bir terapi benim için el işi yapmak ve burası. Gerçekten YouTube beni çok güzel besliyor. Yani iyi anlamda çok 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 besleniyorum. Hani YouTube'da sizlerle bir araya geldiğim zaman çok iyi hissediyorum kendimi ya. Bilmiyorum siz nasıl hissediyorsunuz benimle buluştuğunuzda ama bana vermiş olduğunuz o maneviyat, o enerji gerçekten çok çok iyi geliyor. Allah razı olsun sizlerden. Yağım yanmadan şu soğanımı falan doğrayıp yemeğimi yapayım ben arkadaşlar. Hadi bana kolay gelsin o zaman. Günler sonra evine gelmiş kocasına peynirli makarna yapan bir Yeliz var burada arkadaşlarım. <laughs> Adama yapa yapa peynirli makarna yapabildim. <laughs> Bakar mısınız şu hale? E, ama seviyor peynirli makarnayı. Şöyle tereyağlı ve bol peynirli. E, lorum vardı biliyorsunuz, börek yapmak için almıştım. Börek sarmak için. Hadi dedim onu değerlendireyim. Ali Beyciğim de seviyor böyle makarnalı. Aman peynirli. <laughs> Konuşamıyorum bile uykusuzluktan. <laughs> Peynirli makarnayı. Yani olsun, yarım elma gönül alma diyelim arkadaşlarım. Ne diyelim. Şurada da fasulyem pişti. Şimdi soframı hazırlayacağım. Masamı açacağım hemen. Bir de ben dün ne yapmışım size onu anlatmadım. Ah bu Yeliz var ya bu Yeliz. <laughs> Dünkü telaştan ne yaptığını inanın bilememiş. Söyleyeceğim şimdi size. Ne yapmış bu Yeliz bacınız dün? Hı? <laughs> Söyleyeyim mi?
Ay ne yapmışım biliyor musunuz arkadaşlar? Dün ben çocuklarıma yemek yaptım ya, güya böyle dışarıdan söylemeyeyim dedim. Hani karınları doymaz, iki saat sonra yine acıkırlar, yemek isterler dedim. Sütlü çorba yaptım, böyle renkli pilav yaptım, tavuklu, bezelyeli, havuçlu. Evet, çorbaya nohut koymayı unutmuşum arkadaşlarım. Cansucuğum dedi ki anne hani çorbanın nohutu? Ay yavrum vallahi unuttum dedim. Sonra pilavında tuzu az olmuş anne dediler. Ondan sonra koydum, bir buçuk kaşık koydum yavrum dedim. Sonra tavuk, e, pilavdan ben de tattım. Çocuklar da habire böyle tuz döküp yiyorlar. Ben azıcık balkonda oturdum, böyle ağzımın içi yara olduğu için böyle çok yiyemeyeceğimi düşündüğümden, sıcak olduğu için. Ondan sonra habire tuz döküyorlar, tuzsuz olmuş, tuzsuz olmuş diye. Ondan sonra makarnanın altını da kapatayım da. Arkadaşlar ben pilava da şeker koymuşum. Bir buçuk kaşık şeker <laughs> koymuşum. Tatlı tatlı, hatta Caner diyor ki anne diyor hani bezelye ile havuç tatlı olduğu için herhalde diyor böyle tat verdi diyor. Hani tuzu bastırdı galiba <laughs> falan diyor. Ben üstüne şeker eklemişim yani. Öyle yapmışım. Oluyor işte dalgınlıktan, telaştan, yani böyle işimi bitireceğim diye koşturmaktan, çocukların karnını bir an önce doyurayım diye telaş etmekten yapmışım bir şeyler öyle. Esmiş bana yani arkadaşlarım. Neyse ben şimdi soframı hazırlayayım. E, dünden azıcık çorbam var, azıcık da pilav var. Onları da ısıtacağım ve masaya alacağım. Sonrasında da artık salona geçerim herhalde. Gördüğünüz üzere çok çok yorgun ve uykusuzum. Vallahi kapanış yapacak halim yoktu ama arkadaşlar çıktım yataktan, videomuzu düzenledim. Üzümle kapanış yapalım istedim. Bakar mısınız? Yastığı kim kaldırdı öyle? Ali Beyciğim burada yattı. Yattı burada. Ondan sonra o da yatağa geçti arkadaşlar. Dedim ona uyuyacaksan hiç buralarda yatma, git yatağa yat dedim. O kadar yorgun ki. Ben de videomuzu düzenledim arkadaşlar. Artık ben de gidiyorum. Çok yorgun, bitkin bir haldeyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Ay, sizi çok seven Yeliz bacınıza destek olmayı, videolarını beğenmeyi, yorum yapmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın teyzeleri. Değil mi annem? Bir söyleyebilse keşke. Ha? Anneme abone olun teyzelerim. İzleyin videolarımızı. Biz çok mutluyuz burada de. Ha annem. Kendinize iyi bakın arkadaşlarım. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.